Boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big?
Hepinize merhaba, merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sıfırdan nerede doğduk hap? Niye 101'de doğduk? Burası A101 mi? A101'de doğduk arkadaşlar. Allah.
Arkadaşlar yeni dünya açtık. Yeni dünyada oynuyoruz.
Evet. Orada bir şey gördüm ama sanki daş. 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 Zaten ben de daş gibi gördüm onları. Yani ben öylesine size sordum. Yoksa kolsuzluğumdan bunu buraya koymuş olabilirim.
Bak sen.
Olabilirim.
Yoksa sen bir mi oldun?
Hayır. Öyle kötü laflar kullanma. Videoda öyle kötü laflar kullanma bak. Bu ciddi.
Abi.
Gerçekten ama. Şaka değil. Şaka mahiyetinde demiyorum.
Şikayet alacağız.
Şaka mahiyetinde demiyorum Yusuf. Şikayet mahiyetinde yok lan, ben senden griden kaç tane bulabilirim? Sen de mi grisin yoksa? Sen beyazsın. Sen ölmeye mahkumsun. Gel lan buraya. Hayır, ölmüyor. Niye öldüremiyorum seni?
Çünkü ben bir proyum.
Bir dakika.
Taş toplasana. Aa, toplayamıyorsun çünkü. Kazma yapmadık.
Niye bu kadar yavaşız?
Çünkü sen bir... Bakın.
Hayır, çıkamadım.
Arkadaşlar ta envanteri koruyor açtım.
Evet, açtım.
Niye açtın? Açıkla bakayım arkadaşlar.
Ölürsem video bok yoluna gitmesin diye. Artık ölünce devam edelim yani. Niye yani? Niye? Niye? Ben niye şimdi bu kadar kalsın? Ya sen niye burada, yürü git şuraya. Craft'ı niye o kadar uzağa koydun? Lan ben niye bunu buraya koydum? Niye ben her şeyi bu kadar şaşırdım?
Tamam yeter. Wow.
Çok hızlı kuruyor up. Bir yerden sonra elmas alacağız. Bunun kadar hızlı kırmayacak ama. Hatta verimliliği olacak ama yine bu kadar hızlı kıramayacak.
Niye?
Çünkü canım öyle istiyor. Keşke etraf karpuz kaynasa. Çok da severim. Buralarda karpuz olmuyor muydu? Bu karpuzun olduğu yer değil mi?
Nereden bileyim ben?
Ben niye kıramıyorum?
Tamam yeter ya.
Nasıl yeter?
Onları tutan topla.
Zaten 8 taneyle fırın yapacağız.
8 tane de şey yaparsın.
Ne kadar güzel. Bak burada lav var. Az ileride de su var.
Bir elmas bulsaydık iyiydi. Lan niye ben yapamıyorum? Niye kolsuzlaştım biraz?
Tamam tamam yeter. Yeter.
Hayır. Sana ne?
20 oldu. Olacaklar.
Bu arada ölürsek ne olur?
Evet.
Aha inek. Baltamla senin içinden geçeceğim. Niye bot gibi yavaş koşalım? Lan vuramadım. Hayır. Etini ver. Deri verdin mi birader? Deri set yapardık kendimize.
Bu atlardan deri çıkabiliyor.
Nasıl? Atlardan da çıkıyor. Atlar. Atlar. Hayır. Atlar. Atlar, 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 atlar. Atlar her şeyin üstünden atlar. Bakayım düştü mü? Düşmez. Çünkü onlar atlar.
Crafting table'ı koy şuraya.
Kelime şakası yapa yapa kelime şakası yaptım. Nasıl şaka?
Crafting.
Bir tane de balta mı yapaydık?
Poetic.
Bakalım ama bir şunu yapayım da. Sonra balta yaparız.
Peki.
Dur lan. Hoca, sen neredesin? Seni bununla kıracağım. Çünkü canım şu an böyle istedi. Şimdi bizim daha alçak yerlere gitmemiz lazım. Yusuf'tan daha alçak yerlere.
En alçak kişi sen olduğun için benim nasıl oluyor? En alçak kişi sensin ama.
Bu bataklık biyomu değil mi?
Bataklık alır belki burada.
Ha, bataklıktan elmas buluruz diyeceğim de elması nasıl kıracağız?
Yarı.
Ne dedin? Yaratıcı diyordu.
Evet, yaratıcıyla.
Sen az önce arkadaşlarımıza ihanet... Dur lan, seni bununla öldüreceğim. Sen hızlı ölmesin.
İyi.
Hızlı ölmelisiniz çünkü canım öyle istiyor. Çünkü işim var. Lan kaçma, gel buraya.
Daha demir bulacağız, elmas bulacağız. O portta.
Evet. Bak video kapandı mı?
Sonra Nether'a gideceğiz.
Oğlum ben yanlışlıkla videoya dokunacağım. Onu unuttum. Sen burada kal.
Sonra Nether'a gideceğiz.
Lan nereye gitti? Ya Allah'ım nasıl bir kolsuzum ya.
<laughs>
Allah'ım sen bana yedek kol ver ya Rabbi. Nereye kaçtın?
Ben iki taneydi.
Seni öldüremeyeceğim mi?
İki taneyle.
Oley, artık bir deri setim falan olur.
Tamam. 8 tane falan. Bir tane 4 tane bir şey olmuyor.
Hayır, 4 tane yeterli. Oluyor.
Ne oluyor?
Botları o yaparız.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Ya sen bot musun?
Yapamaz mıyız biz? Hayır, sen botsun.
Sen botsun abi, sen Minecraft botusun.
Artık biz bot giyiyoruz. Sizin gibi bot giymiyoruz biz.
Batu geliyor muydu lan? Sen geliyor musun abi?
Aa karpuz. Aa şeker falan. İlk önce hangisine gideceğimi şaşırdım. Burada Ender Dragon'u kesersek ne yapacağız?
Enstitüde bir şeyler var. Enstitü.
Bir sürü elytra bulursak ne yapacağız? Ya buraya, çünkü biz bulacağız. Öyle inanıyorum. İnanıyorum.
Kakao çekirdeği.
Ne işe yarıyor?
Ekiyorsun işte.
Ya ben ne yapayım kanka şeyi, ben de bir işe yarıyor sandım.
Kakao geliyor sana.
Ne yapayım?
Yiyorsun. Yiyorsun. İki tane. Yiyorsun işte.
Ya şimdi ne yapabilirim ben bunu?
Ne yiyeceksin? Ne yapacaksın? Karpuzu ne?
Koyun kardeş seni öldürebilir miyim?
Abi sen karpuzu ne için şey alıyorsun?
Yemek için.
<laughs>
Lan ben niye vuramıyorum? Kos kos.
Abi 5 dakika geçti ki.
Kötü videodayız. Bir sus.
Ama sen bana fazla izledin. Siz bana fazla izlediniz. Siz bana fazla izlediniz.
Evet, en azından geceleri ölmeyeceğiz. Başa dönmeyeceğiz.
Çekilsene yerimden.
Lan nereye gitti yatak?
Çekilsene yerimden.
Niye yatağı direkt elimize ver?
Bakacağım. Abi sen dur bak.
Dur. Ya. Lan niye acıkıyorsun?
Baba öldür git.
İnadına seni öldüreyim mi?
Ben öldürdüm bir tane.
Hayır. Cani. Dur bambu.
Tüy çıkıyor.
Ama ya seni ne yapabilirim? Panda kardeş.
Tüy çıkıyor.
Panda kardeş. Ben de gelir misin? Lan. Lan sen bende koştun. Bekle. Senin yanında koşunca sen bana hız mı verdin? Lan. Yanımda koşup bana hız mı veriyor acaba? Az önce çünkü yanımda koştu. Dur bir dakika. Böyle bir şey mi var? Lütfen yorumlara yazın. Çünkü ben bilmiyorum.
Öyle bir şey yok.
Gel bana hız ver.
Hızlı almıyorsun.
Öyle bir şey var mı kardeşim?
Yok yok yok.
Varsa ver kardeşim, varsa ver.
Kız var mı? Bak orada karpuz var.
Karpuzu ne yapalım biz kardeşim?
Arkamda var.
Yiyelim.
Karpuz gibi adamız biz.
O zaman karpuzları at.
Niye atalım?
Çünkü karpuz gibi adamsın. Ha bataklık.
Bataklık mı? Aa bataklık bulduk. Ve bulduğuma şaşırdım.
Böyle bataklık olmaz.
Aha burada. Ama ben bunların şimdi en ortasını bulacağım. Sonra
Salla. Salla bence en orta. Burası.
bekle. Ön ortası, ön ortası. Ön ortası. Şu. Şu.
Kırıl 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 bari hedefleyelim. Hedefleyelim. Hızlı hızlı, botumuz olmasa ölürdük. <laughs> Ya ölürdük, yalan mı? 4 tane sağına mıydı? Öyle bir şey miydi?
Evet,
Niye suyun içinde yemek yedim?
4 kuzeyini miydi?
Lan öyle bir şey yok. 1, 2, 3, 4. Öyle bir şey.
Neresi toprak olduğu yer.
Evet.
Ay böyle oldu biliyorum. Zaten nereden kazarsak kaz.
Ya da boş ver, biz zaten bu ateşimiz falan da yok. Lan gece oluyor. Karaya çık, karaya çık, karaya çık.
Git birilerini öldür lan. Zaten
Aa bekle, mantıklı.
envanteri kor var.
Mal gibi şeylere vurmayacağız mesela.
Setli kişi.
Setsiz. Bok gibi bir zombiye saldır. Ya köy bulduktan sonra da ölmek istemezsin herhalde.
O büyülü.
Yok lan, büyülü o kadar da önemli değil.
Git bir yatağa dokun yeter ki.
Ah. Lan. Hayır hayır. Vurmazsın değil mi beni kardeş? Aha. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Burada.
Gel buraya canım bey.
İnşallah okunu verir. Burada bir tane daha var. Bir tane daha var ha. Bunun aynısı.
Yes baby.
Bunun aynısından bir tane daha var orada.
Come on.
Burada değil. Bunda değil, arkanda.
Come on.
Arkanda bir tane daha var. O aynı büyülü okçudan.
Come on. Lan hayır.
Büyülü okçu.
Canım az ve sen bana söylemiyor musun? Ben lootlamaya gidiyorum arkadaş. Lootlayacağım.
İnşallah demirci vardır.
Niye donuyor bu oyun?
Hatta biz
Oo çok güzel. <laughs> Her şey var.
her
Seni lootlayabilir miyim? Hayır ya,
sonra sonra
seni lootlarım.
bak bu ikili kapılardan çok
Bütün her şeyim burada kalsın isterim. Bu ikili kapılarda illa bir şey vardır.
Aa, iskelet gördüm. Zenginler çünkü.
İskelet gördüm abi.
Çünkü iki kapı koyan diye geri zekalıdır.
Abi iskelet gördüm.
Ya zengindir.
Ya Beto olabilir, tamam Beto. Beto. Beto.
Golem.
Aha böyle.
Öldür git.
Hiç mağara aramamı gele. Oğlum bak bana 3 taneden az verirsen. Şerif, ben niye uzaklaşayım ki? Şuracıkta Allah belanı versin golem kardeş. Birkaç blok daha çıkar mı?
Hayır tamam.
Lan ne vurdu bana? Uzaktan bir şey falan mı vurdu?
Tamam okunu at okunu.
Golem golem golem. Golem golem. Bam. Lan beceri. Lan yamuk mu gidiyor? Lan yamuk gönderiyor. Ok da kalmadı.
Allah'ım ne sıkıyor bana ya.
Okçu.
Bir dakika, neredesin? Neredesin ya? Aha, köyün kalanı. Köyün kalanını tutlamadan şimdi
Yukarısını doldurdum artık.
boş.
Pencereden baksana.
Boş.
Pencereden bakın da anlaşılıyor. Camdan.
Benim açıp bakasım yok. Boş. Hepiniz işsiz misiniz kardeşim? Hepiniz işsiz, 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 işsiz.
Abi biz işsiz değiliz bak. Ben çok iyi bir evim.
Evet kardeşim, sen de işsizsin.
Ben çok işliyim ya abi.
Ya aga, golem neredesin? Tek çarem seni kesmek.
Vur vur lan. Sana iki atacak zaten. Bence sana iki atar.
Hadi bakalım deneme. Neredesin golem? Golem gel lan buraya.
Bir tane vur.
Gel lan buraya. Gel. Gelme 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 gelme. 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 Vazgeçtim.
Üç atıyor. Geliyor. Geliyor geliyor.
Lan. Lan. 4 blok yüksekteydim. Senin var ya. Tövbe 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 tövbe.
O nasıl?
Ağzımı bozdu. Lan yanlış yöne gidiyor. Lan köyü kaybettim.
Arkamda mı?
Nasıl bir malım? Bekle. Senin içinden geçeceğim golem. Sen bunu hak ettin. Bu köyü lootlayamadım. Seni öldüreceğim. Ve sen de beni öldürdün. Niye o kadar yüksekteyken vurabiliyorsun bilmiyorum.
Baltanı eline al.
Gel buraya.
Yine vur vur.
Gel buraya, yine gel. Yine gel. Bu sefer. Lan çok hızlısın. Sen çok hızlısın birader.
Geliyor yine de.
Lan.
Ay abi golem.
Lan elimde şey yokmuş. Blok yokmuş. 4 tane. Tamam. Ya koyacak sürem var mı? Bir dakika. Buralar yamuk. Geldin mi? Gel. Seni biraz dolaştıracağım. Buralar köy. İşte görüyorsun. Zaten yıllardır koruyorsun. Öyle bir şey.
Ay abi golem.
Adam değilsin ama koruyabiliyorsun yine.
Şu şeyin üstüne atla. Abi evin çatısına atlasana.
Gel lan. Gel lan.
Zıp.
Vurabilir misin?
Vurar.
Vuramayacak.
Vuracak.
Hayır, ben orada vuramaz. İmkansız. Hayır, vuramaman lazım. Aynen, vuramıyorsun. Aa, şimdi tövbe tövbe. Bekle sen, bekle sen. Şimdi içinden geçtim.
Bekle. Evet, demir gelişimini de yapmış bulunmaktayız.
Belki
Kaç tane verdin?
3.
Allah'ım, cık oturdu bu. Tamam ne, ben şimdilik de benim bu videoluk amacımı yaptım. Lan niye yapamıyorum?
Şey yok.
Lan niye yapamıyorum?
Şey yok.
Lan odunları da harcamışım. Kafama bir de vura vura şeyim gitti. Ne, deri setim var ya, çok güçlüyüm. Ha, deri setim olmasa 2 atıyor, doğru. Doğru, evet, 2 atıyor. Deri seti olmayanları 2 atıyor ama benim deri setim var. Ha ha ha.
Git orada örnek var.
Arkadaşlar, bu video bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Like atıp abone olursanız çok sevinirim.
Çok
Görüşürüz.
Boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is your big.